Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit Kassadinscreed. Bugünkü videomuzda buff'lı Kha'zix oynayacağız. Daha yeni buff geldi, güncelleme geldi. Birkaç güncelleme notunu da <laughs> söyleyeceğim. Takımda Star İrem var. Ben dedim ki merhaba Yıldız İrem. En alttaki adam dedi ki Star İrem on üç yaşında mısın kanka? <laughs> Ne alaka? Neyse arkadaşlar, şöyle ki Kha'zix'in Q'su, Duo'su da boş yapmayın. <laughs> Pardon yazacağım. Pardon. Oğlum bir şey demedim, merhaba dedim ya. Neyse. Şöyle ki arkadaşlar, Kha'zix'in Q'sunun hasarına yüzde on buff gelmiş. yüzde on çok fazla arkadaşlar. Çok güzel bir buff geldi. Bu ekranda gördüğünüz ürünlerle oyuna girip Kha'zix'in buff'ını bir test edeceğiz bakalım. Ben LoL'de Kha'zix'le Challenger'a çıkmış birisiyim. Bayağı orada main şampiyonum. Burada çok oynamadım. üç dört sene önce pek oynardım hatırlıyorum da şimdi nasıl olduğunu beraber göreceğiz. Güçlü bir şampiyondur. Oynaması zevklidir. Biraz Kha'zix hakkında bilgi vereceğim. Bu arada arkadaşlar F P S ile alakalı güncelleme var. Şöyle ki F P S sorunu yaşayan bazıları yaşıyordu. Herkes yaşamıyordu. Ben yaşamıyordum mesela. İnsanlar için bir güncelleme gelmiş. Şu an artık F P S sıkıntısı olmaması lazım. Benim bildiğim oyunu Türkçeden İngilizce yapanlar hani F P S sıkıntısı yaşamamaya başlamıştı. Ama şu an e, herkes de geçmiş olması lazım. Yorumlara yazın F P S ile alakalı bir derdiniz varsa ya da oyunla alakalı sıkıntınız varsa Riot'lara ulaştırmaya çalışıp sizlere yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Maça başladık. Karşıda Kayn var. Çok sıkıntı. İrel King Swain oynuyor. Bu karşı takım sağlam oldu. Bakalım yani iş yapacak mı Kha'zix, beraber göreceğiz. Şimdiden video hoşunuza giderse like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda da şöyle bir sohbet muhabbet edelim diyorum sizlerle. Normal canlı yayın açacaktım cuma akşamı da. Yani canlı yayını başka bir güne bıraktım. Bu videoda böyle sohbet edelim istiyorum sizlerle. Şimdi yeni sezon başladı. üç dört maç attım. Eğlenceli duruyor oyun. Tek üzüldüğüm nokta etkinliğin gelmemesi. Yani şu havuz partisi kostümlerinin gelmemesi çok sinirimi bozdu. Çin'deki sunucu da gelmiş abi, bizde niye gelmedi ya? Yani ne kadar değiştireceklerini merak ediyorum. Yani ben bayağı hoşuma gitmişti yani kostüm serisi. Her neyse. Videomuza başladık. Birazcık sizlere Kha'zix'i anlatayım bence.
Hoş geldin.
Ondan sonrasında birkaç sohbet etmek istediğim bir şey var. Onları sohbetini yaparız. Kha'zix arkadaşlar bir suikastçı. Genelde yalnız kalan hedeflere daha çok çalışıyor.
Minyonlar harekete geçti.
Çünkü tek başına olan insanlara karşı bu şampiyonun ilk yeteneği çok fazla vuruyor. Bunun haricinde e, karakterin güçlendirmeleri var. Ultisini açtığınızda bir yeteneğinizi güçlendiriyorsunuz. Ondan sonra dokuz ve on üçüncü seviyede galiba e, bir kere daha güçlendirme yapıyorsunuz. İlk yeteneğin güçlendirmesi menzilini arttırıp bekleme süresini yarısını iade ediyor. Tekli hedeflere vurursanız bu arada.
İkinci yeteneğiniz üç tane dalga fırlatıyor bir tane yerine. Onlar da bayağı bir yavaşlatır. Takım savaşını yavaş oynamak için çok idealdir arkadaşlar. Üçüncü yeteneğiniz çok önemli bu oyun için. LoL'de pek yapmıyorlar hani yüksek elo'da ama ee, üçüncü yeteneğiniz ise hani zıplıyorsunuz. Eğer kill ya da asist alırsanız bir daha zıplayabiliyorsunuz ve zıplama menziliniz bayağı artıyor. O yüzden çok güzel. Ultiyi güçlendirirseniz daha uzun süre görünmez olup üç kere görünmez oluyorsunuz. Bu da ben mesela LoL oynarken ilk yetenek ve ultiyi ve üçüncü, e, ikinci yeteneğimi hani güçlendiririm. Bunun sebebi arkadaşlar hani daha az kill'li, daha az tempolu maçlar döndüğü için takım savaşını güzel oynamaya çalışırım ben genelde. Şimdi bunları hızlıca aldık. E'yi açmayabiliriz. Ama hasar vuruyor. Artı biraz zaman kazandıracak. Şöyle atlamak için E'yi açtım. Zaten full clear atacağız. Aşağı doğru inelim. Bu arada Yuumi var takımda. Star İren benim içime girerse bu oyunu fena taşırım ha. Bakacağız. Oğlum ben size bir şey söyleyeceğim. Geçen Göktürk'teyim. Ben zaten Kemerburgaz'dayım. Göktürk'e beş on dakika evim. Yani Kemerburgaz'ın ucunda oturuyorum. Ya anlamadım arkadaşlar. Karpuz alayım dedim. Adam kilosuna elli lira dedi ya. elli lira ne kadar değil mi? elli lira dedi. Ya sandım ki karpuzun hepsi elli lira. Meğersem kilosunu elliye satıyormuş adam. Göktürk'ün dibinde. Burası böyle elit zengin mekan birazcık da. O kadar da zengin olmayı versin kardeşim. Gittim BİM'den yedi buçuk liraya aldım. Mis gibi karpuzumu yedim ya. Hmm, bunu kesmemiz lazım da nasıl keseceğiz? Kaçmıyor musun? Lan manyak. <laughs> Ben adam kaçıyor sandım oğlum, hiç hazır değildim adamın bu hareketine. Neyse. Ya geçen sene benim bir sıkıntım vardı ya. Ben BİM'den bir karpuz almıştım. Hatırlıyorum, içi çürük çıktı, midem bulandı. Ondan sonra dedim ki hani ben buradan bir daha almayacağım. Yani imkanlarım ona el veriyor. Önümde BİM olduğu için hemen oradan alıyorum. Pazara mazara ben gitmem abi. beş altı yıldır tek başıma yaşıyorum. Annem en son çıkıyordu pazara. Neyse. Sonra dedim ben bir daha BİM'den almayacağım karpuz falan. Ama artık Allah. Huhuhu. O kadar güzel karpuz yedim ki artık alırım diyecektim. Burada mı lan? Hop. Biliyordum orada olduğunu bu arada bu adamın ha. Biz bir base'e gidebilir miyiz arkadaşlar? Şimdi fark ettiyseniz gayet iyi durumdayız. İlk eşya Draktharr alacağım. Draktharr zaten biliyorsunuz görünmezlik eklendi. Çok güçlü olacak ya. Kha'Zix'in artık Assassin build'i. Şunu hemen aldık bence. Hoppa. Ya daha fazla Wild Rift oynayıp yayınlarını yapmak çok istiyorum da bakalım ya. Çok vakit bulamıyorum arkadaşlar ama en azından hafta sonları bir yayın açsak çok güzel olur ya. Bak her video çekişimde oyunu oynamaktan çok keyif alıyorum ya. Yani şakasız söylüyorum bu arada. Bak Q'yu geliştirdik, çok hızlı bir şekilde alıyoruz. Şimdi Kha'Zix'in olayı şu. Geliştirme yaptıktan sonra artık karşı ormana girebilirsiniz.
Şu hasara bakar mısın? Oğlum şu hasara bakar. Şu, bu hasar ne peki adamdaki? Baba! Baba multi attı ya onu ben.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Helal. Burada şey var mı? O Swain geldi galiba. Swain oynayacağız mı? Sanırım
Takımından biri katledildi.
oynaması birazcık zor gibi orası. Valla ben orman çalmak istiyorum. Özellikle tekli orman kamplarını, yani mavi ve kurbağayı çok hızlı çalabiliyor Kha'zix arkadaşlar. İlk yeteneğim sayesinde bekleme süresinin yarısı iade ediliyor ya. Bay bay. Karşı ormana böyle dilediğiniz gibi girebilirsin. Hatta mesela Kayn'ı burada gördük. Mesela gidip adamın diğer orman tarafına girmemiz falan lazım. Öyle diyeyim yani. Bak şimdi Kayn'ı görüyoruz. Aha. Kayn. O ne oğlum? Sanki benim atlamamı bekliyorlarmış gibi. Totem mi vardı orada ya da başka bir şey mi vardı anlamadım. Çok korktum ha. Fena korktum oğlum. Bot lane'e gank atmamız lazım. Canımızı doldurduk. Geldim. Thresh ölebilir gibi. Hop. Auto Q. O ne, hasar vurmuyorum. Tek de hedef değil ya. Yok ya. Belki keseriz. Lissandra gelmiş. Ne diyorsunuz? Aga. Buralar fena karıştı ha. Ödüm kopmaya başladı. Ben ben kaçar abi. Ben kaçar. Oğlum bu ne yapıyor? Lan. Burası fena.
Takımından biri katledildi.
Abi bitkinlik yedim, öldüm ya. Bu arada bayağı bir vurdum. Bizimkiler ölmeyecektir ya. Aynen aynen. Ya Yuumi benim içime girse belki oraya oynardık da ben dönüp hiç vurmamalıydım. E neyse hiç problem değil. Devam edelim. Top lane'imizin durumu nasıl? İyi. Benim bu arada ismim Korece. Geçen videoda söylemiştim arkadaşlar. LoL'deki ismimi Korece Creed yaptım. Bu yazılış olarak Creed demek. O yüzden buradaki ismim de otomatik değişti ya. Eğer benim hesabımı ararsınız, hashtag'imde Creed yazıyor.
Büyülü gruba saldır.
Korece Creed yazıp hashtag'i de normal Creed yazıyor.
Büyülü grup ve dağ ejderi ortaya çıktı.
Haberiniz olsun. Bazı insanlar benim hesaplarımı takip ediyor da ondan söyledim. Şimdi şunu hemen almak istiyoruz. Şuraya bir tane totem attım. Bu arada benim gözüm kesinlikle Swain'in üstünde artık. O Swain'i var ya mahvedeceğim, mahvedeceğim. Aldım hocam.
Takımın büyülü grubu katletti.
Hemen mavi güçlendirmeye falan alalım. Baba nasıl oluyor?
Rakip şampiyon geri çekildi.
Ne yapıyor bunlar?
Buraya gelmezsin herhalde diyecektim. Siz geliyorsunuz ha? Bak bu Swain beni çok sinirlendirdi işte artık. E'yi güçlendirdim. Bir şey diyeyim mi size? Burayı oynamamız lazım. Morde baba. Sana gank atsam, ona ulti atsan, çıkışında onu kessem nasıl olur?
İlk kule yerle bir oldu.
Neyse sanırım olmazmış.
Tehlike.
Biz şöyle mid'e gidelim. Bot lane buraya kadar gank attığı için onların kulelerini aldık bu arada ya. Ben elimi bayağı havada tutmuyor muyum ya oynarken böyle böyle? Ya birkaç çocukla konuştum, bizim e-sporcular diyor ki ben yatarak oynuyorum. Lan yatarak nasıl oynayabilirsin bu oyunu? Diyor ki daha iyi oynuyorum yatarak. Ben de sanıyorum ki yatarak hani öylesine falan oynuyor. Adam yatarak oyunu daha iyi oynuyormuş. Nasıl yani? Oğlum üç kişi var botta lan. Bunlar ne yapıyor ben anlamadım, baksanıza. Hiç işim olmaz. Yani burada kime nasıl fokus atacağımızı bilmiyorum. Yok yok, burası oynanabilir bir yer değil. Swain'in ultisini aldık. Bizim buradan çıkmamız lazım. Ben şu Ezreal'a girmek istiyorum artık ya. Çok güzel sıçrasını aldım. Çok iyi.
Kule saldırı katledildi.
Çok iyisin lan.
Bir rakibi katlettin.
Çok güzel be.
İkide iki.
Maalesef hiçbir şeyim yoktu yani. Komboya ölmedi adamlar.
Rakip katledildi.
Gayet iyiyiz. Bunu hemen aldım mı? Aldım. Hayır.
Seriye bağladı.
Öleceksin. Oğlum E'nin reseti çok iyi lan. Base'e gittikten sonra o kadar çok hasarım olacak ki eşya alınca artık tek atacağım herkese. Kim bu? Baba geldi oğlum. Bir şey diyeceğim biz. Ben burada mide şey alamet açmam gerekiyor arkadaşlar.
Büyülü grup orta koridorda çağrıldı.
Hoppa. Hop kaçtım, yardım. <laughs> Bu kim oğlum? Oğlum o kim? Lan. Ezreal da bana kilitlendi. Bir şey yapabiliyor muyum? İrem. Hiçbir şey yapamam valla.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
İremcim. Yani ben üç bin param var. üç bin yedi yüz yani base atmazsam harbi olmayacak ya. Youmu'yu aldık bakalım. Mid'e gidiyoruz.
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin. İkide iki.
Burası kaçıştır.
Seriye bağladı.
Erkekliğin yarısı kaçmak. Erkekliğin yarısı kaçmak ustam. Aa! Vur vur. Morde.
Abi yemedi benim. Yemedi ya. Ölmek istemedim. Fark ettiniz mi? Ya da istiyorum. Tam istemiyorum.
Rakip katledildi.
Nasus gelip beni indirmedim aşağı şu an. Ya jungle oyuncularının şöyle bir derdi var. Siz oyunda ölü geçirdiğiniz vakitte orman kamplarınızın hepsi çıkıyor, tamam mı? Ya siz de orman kamplarını almak zorundasınız kasmak için.
Rakip katledildi.
O yüzden öldüğünüzde çok geri düşüyorsunuz ya. Ya oyunda mümkün olduğu kadar az ölmeniz lazım. Ya gerçekten bak on iki seviyeyim. Kayn dokuz seviye, artık bir kere daha öldü ama ben adamlara bakar mısın?
Takımından biri katledildi.
Hmm. İyi, E'yi sakladım diyecektim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ya keşke ya keşke kaçmak yerine Thresh'i kesip öyle kaçsaydım, çıksaydım ya.
Rakip ikiledi. Buraya kadar.
Oho! Let's go. Ölmekten bahsettim, öldüm bu arada.
İkide iki.
Hmm. Tamam alıyorum ya. Direkt Serilda'yı alayım ya. Biraz düşündüm de. Yani kalkan kıran eşyaya gerek yok. Bu arada Lissandra ne kesti az önce, iki kişiyi bir anda patladı. Biz bu ejderde savaşmamız gerekiyor.
Takımın ejderi çaldı.
Takım ejderi çaldı. Buna değerdi.
Mükemmel.
Buna değerdi. Yapacak bir şey yok, tutamadım kendime.
İkiledi. İkide iki.
Ya adamlar ruh alamayacak. Bu güzel oldu da.
Bağladı.
Keşke İrem benim doğum olsa.
Rakip
Yani benim içimde olsaydı Yuumi. O anlamda diyorum.
vermiyor.
Yani duosu olmadığım için bana yardım etmiyor. Ya İrem benim içimde olsaydı büyük ihtimalle oradan kaçacağım, oynayacağım.
Rakip aman vermiyor.
Ben de vuracağım yani.
Takımından biri katledildi.
Bu nasıl kim tutacak abi?
Katliam.
Neyse benim altınım baya fazlaymış. Ezreal'ı kesmeye oynayalım. İrem az bize gir.
Orta kule saldırı altında.
Reis.
Kule yıkıldı.
Baron'u almasınlar ya. Tamam güzel. Abi gerçekten destek destek şampiyonunun etkisini hissetmeye başladım. İkidir bak Thresh'in olduğu yerlerde ölüyorum. Destek şampiyonumuz bize yardım etmesi lazım. Ben de bir yandan Ezreal'ı kesmeye çalışacağım. Bakalım şuralarda ward yoksa midden gelecektir Ezreal. Hatta ben direkt gireyim mi şu an? Nerede? Oğlum Baron'a giriyorlar.
Buraya kadar.
Aldım. Yani Ezreal'ı aldım.
Takımından biri katledildi.
Çok zor oldu. Bilmiyordum. Neden bu kadar zor olduğunu anlamadım. İkinci W vereceğim.
Rakip katledildi.
Alsanız orayı ya. Ezreal'ları yok abi.
Tam güzel, baron almıyorlarmış. Çok korktum. Ne yapıyorlar? O Thresh ölmesi lazım.
Rakip katledildi.
Güzel. Burada Kayn var galiba. Bu ne lan?
Bir rakibi katletti.
Hoppa zıp zıp. Burası direkt baron değil mi?
Alt kule saldırı altında.
Kha'Zix güçlü lan. Bu buff almasa Ezreal'ı kesemezdim ha.
Kule yıkıldı.
Kaç vuruyor? Lan.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
O çok eğlenceli lan bu. E'sini git gel git gel. Ben uzun süredir E yapmıyordum. LoL'de var ya.
Seriye bağladı.
Ya yüz maç oynadıysam bir tanesinde falan E geliştirdim yani. O da zevkine çünkü yüksek elo'da çok kullanışlı olmuyor çok kill çıkmadığı için. Vallahi buranın base'inde bayağı güçlüyüz arkadaşlar. Bir gecenin kıyısını alayım da beni kesemesinler bakalım. Sonraki eşyayı ne alalım gecenin kıyısından sonra? Koruyucu melek olabilir belki. Bakarız. Gayet basit ve güzel bir build. Hemen skor tablosunu göstereyim merak edenler için. Ezreal çok kasmış. Bir tek onu kesmemiz lazım. Swain de full A P.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ona güncelleme gelmişti aşağıda. Lan. üç kişi.
Aman vermiyorsun.
Aman vermiyorum kardeşim.
İkide iki.
Uuu. Çok eğlenceli.
Durdurulamıyorsun. Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Topta ne oluyor? Em gelirse şu Kayn'ı keser miyiz? Aa, Allah nereye uçtum lan? Oğlum. Oğlum böcek gibi yapıştım yere ya. Ben ne bileyim orada base atıyor sandım o adam. Neyse bunun kırmızısını almamız lazım varsa. Hemen geldim. Yokmuş. Okey, bir şekilde ben Kayn'ı kesmem lazım. İçim rahat etmeyecek. Tamam. Hedefe doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Hedef mavi güçlendirmesine yaklaşıyor. Hedef burada olabilir. Oha!
Geçiyorsun.
Oha! Lan oğlum Q attım maviye E atmadan önce.
Başla.
Bye bye. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Let's go. Fena vuruyorum. Bir şey diyeceğim. Şu kuleyi alabilir miyiz? Ben kaçtım, o ne ya?
Yerle bir oldu.
Bir şey diyeceğim. Neyse. Birazcık da bu arada ben hani biraz korkak oynarım bu şampiyonu. Böyle bayağı bamgüm adamların kafasına kafasına oynamak lazımmış. Onu fark ettim ya, baksanıza. Hı. Ne korkuyoruz ya? Direkt vuralım kafalarına.
Takımın ejderi katletti.
Tak.
Ee, yaklaşık bir elli gold lazım bana. Bir şey diyeceğim. Bakın buraya kim geliyor arkadaşlar. Bakın buraya kim geliyor. O ne la? Ne? Bir şey diyeceğim. Q'yu niye şeye attı? Ben otomatik Q'ya bastım, direkt gitti şeye attı ya. Hop şöyle biraz can toparladım. Golemleri atmasını beklemiyordum. Devam edelim. Şunu aldım. Buradan ne alabiliriz? Ya bilmiyorum arkadaşlar. Hadi kaniçen alalım ya. Zhonya alınır. Belki civa lazımsa civa alınabilirdi. Civa güzel olurdu da şimdi param yetmediği için almadım onu. sekiz yüz altında o galiba. Ben burada direkt Ezreal'a yöneliyorum abi. Neredesin? Allah, bizim çocuk kel kaldı. Bu, bu gameplay yani.
Destan yazdın.
Oo. üçte üç mü? Ver lan pentamı. O ne oğlum, öldüm. Kaniçen var değil mi? Ben ben ben. Morde sakın. Oğlum pentam gitti.
Barona saldır.
Ya ben İrem'e özel mesaj atacağım ya. İrem, pentamı almam lazım. İçime girmen için. Aa!
Takımın Baron Nashor'u katletti.
İrem bana vermiyor, vermiyor bir şey. Oo! Herkes Kha'zix oynamalı bu kadar güçlüyken. Yani uzun zaman sonra ilk oyunumda böyle oynuyorsam, ilk oyunumda bak uzun zaman sonra daha neler neler. Boş boş konuşma. Oğlum yardım etmiyor. Bir şey demiyorum oğlum. Ne dedim? Yanlış bir şey mi dedim? Ne yapmam lazım? Pentama atmam lazım yardım etmen için. Yardım etsene abi jungle'ına. Bir saniye.
Rakip katledildi.
Oğlum çok iyi. Hoppa. Burada kim var? Biri vardı galiba. Oğlum hayal görüyorum lan galiba. Rakip takım teslim oldu. Let's go. Oğlum ben yanlış bir şey dediysem arkadaşlar kusura bakmasın. Bu kişi de burada videomu falan izler. Bir şey demedim oğlum. Sadece yardım etmesi gerektiğini söyledim. Can vermedi. Baron'u öldüm anasını satayım ya. Kaç tane pozisyonda içime girip yardım etmedi. İçime bir kere girse halledeceğiz.
Süper şampiyon. Herkesin oynamasını öneririm arkadaşlar. Kesinlikle süper. yüzde on Q buff'ının fazla olduğunu düşünüyordum ben de. Hasar tablosu bu şekilde. otuz beş K vurmuşum. Nasıl kırk yedi vurdu oğlum? Corki hala o kadar güçlü mü? Neyse biz bayağı kritik hamle yaptık. Karşı Ezreal'ı kestik. En çok o kasmıştı. Videomuz bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Boş vaktimde yayın açacağım. Şöyle sohbetli muhabbetli. Yeni sezonda bir derece kasılırız sizlerle beraber. Şimdilik ben kaçıyorum. Sorularınızı yorumlara alın. Videoya da like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.